Yavaş, dikkatli ol, dikkat, düştü Ahmet, düştü. Allah ceza. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bir şey oldu.
Oradan bana böyle böyle bir şey diyeceğim. Neyse.
Be.
Ahmet abi, bir askerlik mazisi daha anlat da dinleyelim de.
He. Ula bu askerlik mazisi, askerlik mazisi.
Bu akşam bir gülelim de ne alırsın?
Bu askerlik idi 18 sene iki video ettik. Onda he, 18 sene diyelim ya.
18 ay, 18 ay. Ulan Laz dayi daha başlamadan.
<laughs> Başlamadan iyi hattı karıştırdık birbirine.
<laughs>
18 ay askerlik ettik uşaklar. Son bir bölüm daha var, onu da anlatıyorum. Daha Allah'ını seversen askerlikten askerlikten bana demeyin. Ben yalan diyemem. Anladın mı sen? Başımdan geçen bir olay daha var, onu anlatıyorum. Acan Birliği'nden geldik. Uçay üzerine geldik Acan Birliği'nden. Şimdi gibi diyordu öyle iki güne git, üç gün sonra gel eve, öyle yok. 18 ay askerlik ettik, geldik Anadolu Kavağı'na. Usta Birliği'ne gideceğiz. Bizim usta birliği Beykoz'un tepesi, 81 piyade. Oralara yaşayanlar bilir. Şimdi bilmeyeyim oralar var mı yok mu. Şimdi oraya bekliyoruz biz. Kağıtları gösterdik, oradaki birlik, başka oraya birlik var, Boğaz Komutanlığı var. Boğaz Komutanlığı'na kağıtları gösterdik. Dedi ki, siz dedi şimdi 3-4 kişiyken, siz dedi buraya oturun. Sizin dedi oranın arabası gelecek. Sizi dedi alıp gidecek. Biz oraya ovlelere gitmişik. Ulan arkadaş biz otur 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 otur. Neredeyse akşam olacak. Şimdi geçti tabii, büyük bir tane Revo geldi. Revo arabaları var ya, çift teker.
Devam.
Cezaevi arabası gibi. Cam yok o, üstüne böyle küçük küçük delikler var en üst tarafa. Neyse onun içinden bir tane çavuş indi, bir tane onbaşı indi. Arabanın içine de asker var meğerse arkasına. Yorgan morgan var onda arkasına. Bir yerden geliyle tabii. Biz azami asker, onlar usta. Neyse dediler gelin bakalım kağıtlara bakayla. Kodle biz arabanın kasasına. Şimdi nereye gideceğimizi bilmiyoruz tabii biz. Ormanlardan yukarı gidiyoruz. Ulan arkadaş git babam git, git babam git. Ha böyle şimdi sinmişik şeyin içine. Hoş oturacak yok onda.
Devam içine mi?
He. Sinmişik oraya, valizimizi de koymuşuk yanımıza. Meğerse biz tepeleri dolaşıyoruz, çıkıyoruz yani. Bizim birlik dağın başına. Bizim haberimiz yok. Neyse çıkarken virajlı virajlı yerlerden gidiyor ya. Biz bir sağa sallanıyoruz, bir sola sallanıyoruz. O. Ben de o aradan ya ağzını bir tut. Bir yerden indirecekler seni hoş da.
Tabii.
Ben de şimdi demeyeyim mi ki çok daha var mı? O boku yem benim abi arkama bir şey sokuyor. <laughs> Usta akşam oradan tüfeği sokayım bana meğerse. Lan oradan sokayım, buradan sokayım. O şimdi 3-4 tane usta aşağı var ya içine.
Ha.
Ulan tüfeği sokayım bana namusuna böyle. Ulan ben dediğime de pişman oldum. Ben sesimi kestim.
Neyse gittik, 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 gittik. Bir yarım saatten fazla gittik. Gittik neyse açtılar kapıyı. O ula biz bir yere geldik ama her taraf orman. Hiçbir yer başka görünmüyor.
Gökyüzünü görüyorsunuz.
Ula sen ben sana diyeyim var ya sadece birlik var. Her taraf orman. Ulan kendi kendime diyorum ki ulan buraya askerlik biter mi? Yani ormanın içine askerlik bitecek. 15 ay oraya bitecek. 15 ay sadece çiçeklik var oraya. Başka hiçbir şey yok. Neyse bizi bölüğümüze koydular. Şimdi oraya Selahattin Assubay, Selahattin Assubay diye usta askerlere bir laf dolaşıyor. Biz daha bir günlük veyahut iki günlük asker yani olduk. Kantini, tuvaleti hepsini öğrendik. Neyse şimdi 3-4 yıllık asker olduk. Ben alerim nedir bilmem. Alerim çalay ya. O hiç onun sesini ben hiç duymamışım acam asker. Dediler ki bu akşam Selahattin Assubay düşer nöbetçi. Yandık diye usta askerler birbirine biz duyuyoruz. Ulan diyeyim nasıl yandık acaba? Ne edecek bize şimdi bu nöbetçi duyuyor.
Nöbetçi subay var.
Ha bu meğerse Kıbrıs Savaşı'na katılmış. Yaşarsa kulakları çınlasın. Rütbe dolu buralar ha buraları.
Kafayı yemiş.
O astsubayın ha buraları var ya böyle çizik dolu.
Başçavuş. Başçavuş.
Başçavuş mudur nedir he?
Başçavuş.
Haftada iki sefer kafaya yemiş adam. İki sefer nöbet tutar. Adet öyleymiş. Dediler ki o dediler bu akşam 3'te alerim var. Alerim nedir biz daha bilmiyoruz hiç. Yeni askerik ya biz.
Herkes içtima anlayacak alerim sana.
Ha içtima dışarı çıkacaksın.
Tabii.
O anda bir iki saniyenin içine var ya yetişeceksin. Bunu anlat ile tabii biz duyuyoruz. Allah Allah ulan şimdi akşam 9'da da yat veriliyor. Yani 9 sokaklar Allah'ın kulu kalmıyor o şey birliğin içine yani. Öyle korkayla yani bu adamdan. Ulan ben şimdi uyuyorum ulan diyorum alerim nasıl bir şey acaba yani ne olacak yani bir şey bilmiyoruz ya. O aradan uyumuşuk biz. Tabii botlarımız şeylerimizi çıkarmışık. Ben de ikinci ranzaya yatıyorum. İki ranza ya.
Üst ranzaya.
<laughs> Üstüne yatarım. Çorap morap hepsini çıkartmışsın da yatma şekli var yani da.
Yatma şekli.
Ola o gecenin bir şeyine o bok yiyen bir ses çalay ama o bir o sesi değişi. Ula gittikçe hızlaşıyor o boku yiyen ranzalara bir yoplan vuruyor. Çavuş. Zang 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 kakun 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 o meğerse oradan alerimin düğmesine bastı o şey askeri toplaya yani.
Alarm çal.
Bir savaş edeyik bir şey o boku yiyen. Ben korkudan botun birini giydim birini giymeden koydum yola herkes kaldım ne var ya. Herkes kaçar ya. Ben birini giymemişim botun. Birini giymişim bir ayağım yanına ayak. Yeşil içtimaya dizilin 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 dizildik biz de oraya. Benim ayağım birine şey yok. Yanına ayak bir tane. Ben nasıl gideceğim bir daha? Korkudan titriyorum. Ne olacak bilmiyor ki ilk sefer oluyor bu.
Ula içeriden bu kısa böyle astsubay çıktı o dediğim adam. Çıktı oradan şeyini böyle bakıyor, eksik var mı? Çavuş bir şey okuyor.
Tekmil veriyor.
Tekmil veriyor he.
Evet.
Her bölüğün şeyi o tekmil veriyor. Bakıyan o aradan nasıl olduysa dedi ki sen dedi terlikle mi gelmişsin? Benim o ayağımı fark etti oraya. Parmağı ya ayağım. Bot yok mu ayağım? Beni suçutturuyorum. Ama anladım yani bari. Beni aldı bir titreme. Gel buraya uzun boylu. Benim boyum da uzun ya. Ayna gibi parlarım. Kaba kaşlar zaten. Beni çektiriyor dedi ki Haydar'ı getirin. Oğlum dedim başka astsubay geliyor. Kabok yiyeyim dedim. Başka bir astsubay geliyor herhalde. Haydar nerede? Haydar adam da. O bok yiyen içeriden bir değnek getirirler ama ha bu kadar bağ vuracak onlar. Üstüne ne yazar biliyor musun? Yemin edeyim sana vallahi. Üstüne yazar Haydar erkeksen kaytar. Şeyin özel sopa yaptırmış bu ha. Kafaya yemiş adam ya Kıbrıs Savaşı'nı. O bok yiyen. Senin dedi botun nerede? Komutanım işte yeni askerim ya ben. Oradan onbaşıya bir şey dedi. Yeni asker mi dedi. Komutanım yeni asker. Vuracak bana da. Ulan bana vurmadan yeni askerim ya ben, anladı benim heyecanımı demek ki savaşa katılmış ya. Kulakları çınlasın. Biz oradan atlattık. Tabii oli bir hafta sonra gene o nöbetçi oluyor ya. Ben var ya botlarımın ikisini tellerini birbirine bağlarım. Ki birini giyerken giderken öbürü de peşinden gelsin. O gidersen onu giyeceğim yani, anladın mı sen? Böyle bir mazi yaşadık uşaklar. Şimdi onun için şimdi askerlik bir şey miydi? Sorarım size. Şimdi kaç ayda askerlik?
Şimdi şu anda 3 ay askerlik yapıyorlar.
Hakikaten 3 ay mı?
Evet, 3 ay şu anda askerlik.
3 ay nedir? 3 ay bir şey değil ki ya.
6 ay.
6 ay.
6 ay da.
Ula ben evli gittim uşaklar askere, evli. Aklınız varsa evli gitmeyin. Ben karının adını var ya, o Beykoz dağların o kestane ağaçları var ya, kızılağaç ağaçlarına. Kasa turalan hepsini oraya böyle ismini yazdım, ismini. Benim karının okur yazarlığı da yok zavallının. Bir mektup gönderdi bana. Hiç sıçmam olmadı. Dakikada bir tuvalete gidiyorum o mektubu okuyayım diye. Anladın mı sen? A, E gibi, B, F gibi. Onları tabii öyle katarım birbirine, oku babam oku. 18'de aynı mektubu oku. En son mektubun yazıları silindi, askerlik da bitti. Anladın mı sen? Yani şimdi hiç askerlik askerlik mi ya?
Yok baba.
18 ay bitmiyor kardeşim ya.
O zaman ne diyorsun sen?
Azam birinin oldu mu dersin ki ben buradan bir gideyim de. Ne olursa olsun öyle dersin. Aslında oraya kal.
Ne yazan böyle Kesinlikle, kesin.
Sen ne diyorsun? Oraya sonra oldum. Gardiyan, deniz polisi, hani tabii 3-4 ay sonra rahatladık yani. Sonra biz başladık jop atmaya millete. O kimler de jop yemişse onlara da buradan selam olsun. Kendilerini biriyle suçunuz var da jop yediniz. Anladın mı sen? Yapacak bir şey yok.
Evet.
Amcanın oğlu gelmişti ya.
O da yedi, o da yedi, o da yedi, o da yedi jop.
Onun yüzünden sen de yedin.
Onun yüzünden ben ne joplar yedim. Ben ne joplar yedim onun yüzünden. Öyle jop vaziyeti aldırdı bana ki bizim komutan. Ben aldırıyordum askere, bana aldırdı bu sefer. Ha böyle, ha. Elini ıslatacaksın ha böyle. Anladın mı sen? Ondan sonra az mı yersin, çok mu yersin? Buradan selam olsun size uşaklar. YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum dostlar. Siz de beni seviyorsunuz, beni takip ediyorsunuz. Videoları göreyim, çok güzel de yorumlar yazıyorsunuz bana. Allah razı olsun sizden. Allah bütün gelmişinize, geçmişinize, bütün zürriyetinize Allah yardım eylesin. Ellerinize Allah rahmet eylesin. Laz Dayı'yı takip etmeye devam edeyim ama askerlik videosu bundan başka daha yok. Ben yalan diyemem. Ben yalan dedim mi dilim takılıyor uşaklar. Kusura bakmayın. Ben ne değilsem bak ha buraya ne kağıt var ne kalem var. Yaşadığım şeyi anlatıyorum size. Hepinize saygılar, sevgiler. YouTube'dan abone olursanız bana sevinirim. İyi akşamlar dostlar.